Değerli dostlar, bugün Cuma ve belki de içinde bulunduğumuz bu yoğun hayatın tam ortasında ruhumuzun en çok dinlenmeye ihtiyaç duyduğu gün. Belki bu hafta yorgun geçti. Belki kalbinden geçen duaları kimseye anlatamadın. Belki çok çabaladın ama yine de eksik hissettin. Ama bil ki bugün YeniBirBaşlangıç. Bugün Rabbimizin bizleri affa, huzura, rahmete davet ettiği mübarek bir gün. Biliyor musun? PeygamberEfendimiz, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, şöyle buyuruyor. Cuma gününde bir saat vardır ki, Müslüman bir kul o saatte Allah'tan bir şey dilerse Allah ona mutlaka verir. İşte o saat belki şimdi, belki az sonra. Ve senin kalbindeki sessiz dua belki de gökyüzünde yankılanmaya hazır. Bugün biraz yavaşla, içine dön. Kalbini yokla. Affetmeyi dene. Hem kendini hem başkalarını. Unutma, Allah affedicidir, affetmeyi sever. Bugün güzel bir söz söyle birine. Bir tebessüm bırak yolda geçene. Bir iyilik yap kimsenin bilmediği. Çünkü her cuma kalpleri arındırmak için bir fırsattır. Ve eğer bugün hala içini kemiren bir hüzün, bir kırgınlık, bir eksiklik varsa, ellerini aç ve şöyle de: Allah'ım, her şeyin en doğrusunu sen bilirsin. Benim bilmediklerimi kalbime sabır, yoluma hayır, ömrüme bereket eyle. Bu cuma sadece gün değil, belki de sen değişirsin. Dua ile, umut ile, teslimiyet ile. Rabbim bugünü hepimiz için hayırla tamamlamayı nasip etsin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. HayırlıCumalar.